Doçent Doktor Çetin Geçmen, Ramazan ayı öncesinde kalp ve damar hastalıkları için beslenme ve oruç tutma önerilerinde bulundu.
Ramazan ayına sayılı günler kala Doçent Doktor Çetin Göçmen, kalp ve damar hastaları ve tansiyon hastalarına oruç tutma ve beslenme hakkında tavsiyelerde bulundu. Doçent Doktor Çetin Göçmen, lifli yiyecekler, sebze ve meyve ağırlıklı beslenme, protein açısından zengin besin içeriklerinin başlangıçta yenilmesi, bulgur, pirinç gibi, makarna gibi kompleks karbonhidratların tüketilmesi özellikle kardiyoloji tarafından önerilmemekte diye konuştu ve şöyle devam etti.
Hipertansiyon, kapak hastalıkları, pulmoner hipertansiyon hastalık grubu, özellikle pulmoner vasküler hastalık grubu, onun dışında perifer arter hastalığı, akut koroner sendrom ve kalp damar müdahalesi gereken stent ya da bypass içeren durumlar ve birçok yine klinik durumu içeren bir tabloyu içerisinde barındırmaktadır. Özellikle bizim için yüksek riskli gruplar gerçekten oruç tutulmasını tavsiye edemeyeceğimiz, sağlıkları açısından uygun olmayan hasta gruplarının belirlenmesi çok önemli. Bu gruplar nelerdir? Bu gruplar son 6 ay içerisinde kalp krizi geçiren hastalar, son 3 ile 6 ay arasında kalp krizi geçirmiş hastalarımız, stent ya da bypass gibi işlem yapılmış hasta grupları. Yine kalp yetmezliği nedeniyle son 3 ile 6 ay içerisinde hastaneye yatmış, dekompansasyon dediğimiz ciddi anlamda sıvı fazlalığı gösteren, periferik dolaşım bulguları gösteren kalp yetmezliği hasta grupları yine bu yüksek riskli gruba girmekte. Yine kontrolsüz tansiyonu olan gruplar, hastalar yine oruç tutmasını tavsiye edemeyeceğimiz, tutulmasını tavsiye edemeyeceğimiz hasta gruplarından bir tanesi. Ciddi kapak hastalığı olan, semptomu, şikayeti olan, ciddi kapak hastalığı olan, pulmoner hipertansiyonu olan, ciddi bacak damar tıkanıklığı olan hasta grupları bizim açımızdan oruç tutulmasını çok gönül rahatlığıyla öneremeyeceğimiz gruplar. Bunlar aynı zamanda bizim Türk Kardiyoloji Derneğimizin 2021 yılında oruçla ilgili çok güzel hazırlanmış bir uzlaşı raporunda da belirtildiği üzere bu hasta grupları bizim Ramazan'da oruç tutulmasını tavsiye edemeyeceğimiz gruplar.